Ayaklarım halıya basmayı özledi. Ayaklarım halıya basmayı özledi. Beklentilerimle köşe kapmaca oynuyorum. Nice gönül kıyılarında gezindim. Yüreğimi niceleriyle bezendim. Aradığım inceliği göremiyorum. Matematiksel konumumu belirlemiştim önceden. Çözümü olmayan bir denklem taşıdığım bu beden. Tarihsel görüntüm hep tekerrür. Sonramda evvelimle münevver. Sosyalitem güldüren, gülen ama hep yağan, içten içten. Vazgeçilmez hastalıklarım, fiziksel bazdaki simgem. Ruhumdaki kıskaçlarım, bozdukları psikolojimden. Bedenimin dağınıklığı, dünyayı toparlama, herkesi hatırlama güdümden. Şimdilerde coğrafyam da iyice bozuldu. Fırtınalarına tutuluyorum düşüncelerimin, sürükleniyorum. Yağmur bulutu oluyor, tutup güneşe yağıyorum. Yazın yapraklarımı döküp aniden karlanıyorum. Ayaklarım halıya basmayı özledi. Ve sanırım hayata mecazi darlanıyorum. Ruhumda bir açlık var, doymuyor, anlamıyorum. Her yanımda deniz var, yalnızca sallanıyorum. Dilimde bir cümlem var, onunla tekrarlanıyorum. Ayaklarım halıya basmayı özledi. Ya halı ayaklarımı özledi mi bilmiyorum. Beklentilerimi kovaladıkça onların beni beklemediği gibi sorguluyorum. Hislerim aynadaki beni değil, içimdeki beni. Aynalarsa hislerimin içini görmeyi özledi. Anlıyorum. Özlemlerim özlediklerimi özlemeyi özledi. Ayaklarımın halıya basmayı özlediği gibi hissediyorum.